Göcek Ot Yemekleri Festivali'nin bu yıl dördüncüsünü yapıyoruz. 2 yıl salgından dolayı yapamamıştık. Bu Ot Yemekleri Festivali'ndeki amacımız yöresel otlarımızın ve ot yemeklerimizin gelecek kuşaklara anlatılması, aktarılması, genç nesillerin bunu öğrenmesi. Tüm otlarımız yöreden, doğadan toplandı. Bu bölgenin dağlarından, bu bölgenin tarlalarından toplandı ve buradaki insanlar bunları pişirdi.
Bu yıl buradaki dernek üyelerimizle birlikte devam ettiriyoruz. Sizler de görüyorsunuz, yöremizin ürünlerinin sahiplenmesinin adına da güzel bir etkinlik ve çok ciddi bir katılım var. Bunu önümüzdeki yıllarda da devam ettirmek istiyoruz. Ben tekrardan sizlerin huzurunuzda emek veren Göcek'teki bütün dostlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Size bunu vereyim.